Melisa otu bünyesinde özellikle A ve C vitamininin yanında folik asitleri, kalsiyumu ve bunun yanında demir, çinko gibi pek çok faydalı bileşeni barındırmaktadır. Lif açısından da oldukça zengindir. Melisa otu bir diğer ot olan kedi otu ile çay haline getirildiğinde uykusuzluk sorunlarının çözülmesine yardımcı olacaktır. %80 oranında uykusuzluğunu geçirdiği bilinen melisa otu her yaş grubunda kullanılabilecek etkili bir yöntemdir. Kullanımı için yatmadan önce bu iki ottan bir tutam atılarak demlenmiş bir çayı tüketmeniz yeterli olacaktır. Melisa çayı ile uçuk tedavisi. Vücudunuzda uçuk belirtileri görüldüğü anda melisa yağını uçuklarınız üzerinde tereddüt etmeden kullanabilirsiniz. Melisa yağını günde 4 kez uçuklu bölgeye uygulamanız yeterli olacaktır. Melisa otunun cilt ve saça faydaları. Melisa otu, cilt ve saç bakımında sıklıkla kullanılmakla beraber akne ve sivilceler ile mücadelede de tercih edilen bir bitkidir. Melisa otu ile sıklıkla aşağıdaki sorunlar çözüme ulaştırılabilir. Kırışık azaltma, dudakların bakımı, yapraklarından tonik hazırlayarak cilt bakımında, saç dökülmesinin önlenmesinde, kellik ile mücadelede. Melisa otu ile sindirim sorunlarına çözüm. Karın ağrısı ve yemek sonrası hazımsızlık sorunları yaşıyorsanız veya ağır yemekler yedikten sonra yaşanabilecek bir mide fesadı içerisindeyseniz melisa otu ile sorunlarınızdan kurtulabilirsiniz. Melisa otu çayı tüketerek sindiriminizi kolaylaştırabilir, mide rahatsızlıklarınızı hafifletebilirsiniz. Melisa otu nasıl kullanılır? Melisa otu yaygın olarak kullanılış şekillerinin yanında pek çok alanda kullanılır. Sadece melisa otu ile çay hazırlanabilir, içine ilave bitkiler eklenerek şifalı çaylar yapılabilir. Taze yaprakları soğuk içeceklere ilave edilebilir. Yine taze yaprakları çorba, balık ve çeşitli yemekleri çeşitlendirmek için ilave edilebilir. Banyo yaptığınız küvete sıcak suyu ilave ederek aromatik bir rahatlama etkisi katabilirsiniz. Taze yapraklarını ezip macun haline getirerek böcek ısırıklarından sonra tedavi amaçlı kullanabilirsiniz. Pek çok farklı ve güzel kokulu bitkinin taze yaprakları ile karışımlar oluşturularak güzel oda parfümleri elde edilebilir.